Baron Ejder.
Sero Sero hemen Sero. Işınla bizi abi. İşte bu. Vay be, ışınlanıyoruz şu anda, yoldayız biliyor musunuz? Gidiyoruz. Uykusu olan varsa uyuyabilir. Gelince ben uyandırırım.
Evet, ışınlanmak uzun sürüyor.
Hakan abi sesin çok kötü geliyor bana.
Ne?
Aynen Hakan abi çok kesiliyorsun.
Niye?
Cayırtılı.
Eyvah.
Kesikli böyle sanki. Evet biraz öyle.
Kesik çayır biçilir mi?
Olsun Hakan abi, sonuçta videoda o kadar kötü olmaz.
İnşallah.
Ses. Kesilebilir, bilmiyorum.
Semih hadi Ketri uyan. Ketri uyan, geldik hadi. Hadi kalk evladım, üstünü açık yatmışsın zaten.
Ketri uyandın mı Ketri?
Oba geldik.
Hayır. Mert değil Halil Han.
Wild Rift'e hoş geldin.
Hakan abi orayı keseceğim.
Halil abi, Halil abi.
Her neyse işte bir şeyler deyin birbirinize. Geldik.
Nicklerle konuşalım, nicklerle.
Minyonlar harekete geçti.
Şimdi. Ben buradan
Hakan abi bir şey almayı unutma. Eşya almayı unutma.
Zor adam gel.
geleceğim.
Silahı yapıyorum şu an.
Ketri. Ketri mi nedir bu?
İki kişi bunlar. İki kişi bunlar, iki kişi.
Hakan abi alta gideceksin, alta gideceksin, alta gideceksin Hakan abi yanlış yöndesin.
Ama bana ok işareti
Geleceğim
Semih altta.
yukarısını gösteriyor bak.
abi.
Yukarı gideceksin diyor bana.
Bak buraya geleceğim.
Hayır alta, sen yukarı gitme.
Bak buraya geleceğim.
Bana niye orasını gösteriyor o zaman?
Saldırı altında.
Çünkü oyun gösteriyor. Şey koridorunu gösteriyor. Sen alta git.
Ha, yakınlaş söyle, sesin çok uzaktan geliyor.
Bak Semih gidecek kişi. Hakan abi Semih'in yanına gideceksin.
Semih'i bir bulsak. Senin yanına gelmişim, daha ne istiyor?
Bana biri geldi. Hakan abi gel, iki kişiler.
Geleceğim.
Sen.
De. Ben Halil'in yanına gelmişim ya.
Hala geliyor. Aşağı git bak, şu yöne git.
Hakan abi ben senin yanına geleceğim, beni takip et tamam mı?
Saldırı altında.
Hakan abi aynen oraya git.
Gelmene gerek yok. Ha, Ketri burada işte ya.
Kaosun ritmini
Gel Ketriciğim.
Geliyorum. Rakip katledildi.
Ben de geliyorum abi.
Ejder ortaya çıktı.
Müzik bazen can yakar. Belki de dünya bana henüz hazır değil. Dert değil, beklerim.
Alırız biz bunu. Halil de geldi. Ana kilitlendim, hareket edemiyor.
Ya. Heh, kaçtım.
Ana hareket etme engeli koydular.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Buradan üstüne gideceğim.
Ya kuru yemiş fıstık yok mu buralarda?
Hakan abi üstüne git.
Kuru üzüm.
Takımın ejderi katletti.
Üste git Hakan abi.
Orta kule saldırı altında.
Bulamıyorum.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki Alt kule saldırı altında.
Hakan abi ben ortaya gideceğim. Gitsene.
Orta kule saldırı altında.
Canımız yok, canımız yok.
İlk kule yerle bir oldu. Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında.
Ya bak beni oralarda göndermediniz, her yer saldırı altında.
Bir dakika geleceğim ben oraya.
Şey geldi, Master kovalıyor seni.
Semih kaç. Hakan abi ben geleceğim oraya.
Master beni tekrar.
Sen Semih'in yanına dön.
Savunuyorum, savunuyorum, adam yok burada.
Kule yıkıldı.
Tamam geleceğim ben.
Kule gitti bizim Mert abi, kaç kaç öldü.
Rakip seriye bağladı.
Ya Master ya. Heh. Hadi öl geber. Gidiyorlar şimdi benim ışınlandım.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki
Alt kule gidiyor.
Hakan abi alta git.
İmdat.
Ha, dal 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 ona. Ama çok yaklaşma.
Aa, her yerde minyonlar gelmiş.
4 kişi alırız orayı.
Katledildi. Alameti ortaya çıktı.
Bu arada
Oha herkes burada.
şu an ben
Rakip katledildi.
Hadi.
Bir şarkı saklıyor. Rakip aman vermiyor.
Mert abi senin Master aldı mı?
Kaçıyorlar.
Rakip katledildi.
Kaçıyor.
2'de 2.
Bir rakibi katlettin.
Aa Hakan abi aldı.
Ha, aldım bir tane. <laughs>
<laughs> Hakan abi 2'de 2 yapacaktım, olsun olsun.
Hakan abi gitmeyecek.
Nerede bizim minyonlar, nerede bizimkiler, nerede? Koşun.
Geliyor. Arkada kaldı sizinkiler.
Evet, yetişemezler. Burada minyon kalmış burada. Bir minyonla uğraşıyorlar bir tanesiyle.
Bir şarkı saklıyor.
Hakan abi onlara bakacağız. Onların kulelerini yıkacağız.
Gördüğüm her şey.
Ha, kuru yemiş buldum. Fındık fıstık. Kopart şunu. Şşt, Seraphine.
Ha Hakan abi bak ben yaptım.
Değilmiş ya. Mısırmış neyse.
<laughs>
Ha, ulti açtım gelin.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Ulti açtım gelin hadi.
Dert değil, beklerim.
Seraphine'i kızdırmayın bak. Psiko'ya bağlıyorum hadi. Psiko'ya bağlıyorum.
La la.
Ulti.
Sen parla.
Of, deldi geçti ulti.
Nefesini verdi.
Ketri.
İkiledi.
Hayır.
Rakip katledildi. Kaosun ritmini bulmam lazım.
Ya saçma bir şey olur ama muhtemelen kazanırız.
Takımından biri katledildi.
<laughs>
As.
Hakan abi gel benim mide.
Hep gelin.
Bekle, çok yaklaşma gel.
Bir de gelin.
Seninle mide mi?
Herkes.
Herkes mide.
İçimden geldiği gibi.
Hakan abi çok yaklaşma, o ikimizi de alır yoksa.
Master mı?
Şarkım sizindir.
Ari buradaymış.
Evet.
Ari abi gelme Ari abi. Hayır Master ya.
Sanki arkadan dolaşacak sanki.
Ha.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Hadi hadi hadi.
Benimki herkes.
Güzel. Hakan abi kaç kaç kaç. Tamam geldik.
Aldım.
Semih gel.
Vurdum vurdum vurdum. Ona be yaratık kim çağırdı onu buraya?
Ejder ortaya çıktı.
Hakan abi boşluk tuşuna bassana, sen boşluk tuşuna hiç basmıyorsun.
Ah. Al çatır çutur basıyor.
Bir şarkı saklıyor.
Hakan bak sağda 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 şurada.
Gördüğüm her şey.
Ne sağdası yukarıda.
Şurada.
Kaçıyor Necati ya.
Seriye bağladı.
Kim?
Ezreal hile gibi karakter.
Merhametlilenmek için.
Bayağı güçlü basınca.
Sizindir.
Dur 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 dur. Hakan kaç kaç kaç.
Aslında hepimiz mid karakteri alsak, hepimiz mid karakteri alsak, sonra bir de hepimiz mid alsak alırız maçı.
O zaman
Hadi psiko hadi göster.
alamayız çünkü tank olmaz takımda. Bir dakika bekle.
Psiko ol biraz, psiko ol.
Bekleyin. Bekleyin, dalmayın. Dalma. Ya da tamam dal.
Evet. <laughs> Ya da da. Buna be.
Hayda. Hakan abi kaç kaç kaç.
Kaçamıyorum. Çizmeye bastım. <laughs> Çizme şov.
Tamam iyi. Kurtardık ha.
Takımından biri katledildi.
Kim?
Takımından biri katledildi.
Canın azalıyor.
Bir dakika base'e gel, base'e gel. Adamlar alır hepimizi.
İçimden geldiği gibi.
Kaç kaç.
Lan bu yaratık kim ya?
Kule altı. Bir dakika geliyorum, dayan.
Ne oluyor?
Orta kule saldırı altında.
Tamam ben
Geliyorum.
Şarkım sizindir.
Dayan.
Orta kule saldırı altında.
Kuleyi koruyun ya.
Rakip katledildi.
Tamam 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 gel gel Semih, fazla gitme.
gitmiyorum. Benim gittiğim
Lan oradan kuş da
Sen iki kişi kaldın.
yere
çıkıyor. Tövbe estağfurullah. Kuş sana ne oluyor kuş?
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki Baron
Sen kendi işine bak.
Hakan abi base atsana.
Nashor ortaya çıktı.
Hakan abi base'e git. Işınlanma şeyine bas.
Niye?
Orta kule saldırı altında.
canım doluyor.
Şey al. İtem al.
Oy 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 oy.
Üst kule saldırı altında.
Kuleyi aldılar sanırım.
Kule yıkıldı. Yüksel.
Kilimi mi çaldın? Ha çalmamışlar.
Seriye bağladı. Rakip katledildi. Aman vermiyor.
Aman vermiyormuşum.
Hakan abi sen şu an
İçimden geldiği gibi.
Hakan abi dalma dalma dalma.
Dalmıyorum.
Hakan abi video.
Minyonları erimiş minyonlar.
Şey, kule vuracak sana. Minyonları bekliyor.
Ha geliyor, karşı rakibin minyonları geliyor.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Hakan abi boşluk tuşuna da bassana. Boşluk tuşuna bassan etrafında dolanan yuvarlak şeyleri açacaksın.
Sesim geliyor mu?
Hakan abi geri kaç, geri kaç.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor uzaktan.
Hakan abim videoda mı?
Kaç kaç.
Ya yavaşlatma atıyorlar ya.
Ha?
Bağırın biraz, bağırın. Sesiniz sanki az geliyor.
Dal Hakan abi dal dal.
Hayır.
Buraya kadar.
Psiko geliyor, psiko geliyor.
Şimdi sen parla.
Hakan abi takım arkadaşına denk gelirsen menzili ölüyor.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Mert abi.
Dur Hakan. Efendim.
Üst kule saldırı altında. Şarkım sizindir.
Kaç kaç kaç. Araya atar. Semih birazdan bize gel.
Diyorum.
Seraphine nereye gidiyoruz biz de bilmiyoruz. Bak bir tane kule kaldı burada. Ne teslim olun, ne diyorsunuz ya? Şşt, sakin olun biraz. Mücadele edin, ne biçim oynamayı bilmiyorum. Ya ne biçim takıma denk geldik ya.
Belki de dünya bana henüz hazır değil. Dert değil, beklerim.
Vermem kuleyi ellere.
Mert abi.
Efendim.
Bizim bir ara hani şey var ya, hani o bittiğinde hani şey gidiyor.
Geri çekil.
Kulübün oyun bitiyor ya. Bunun canı 2-3 kalmıştı ama kazandık. Geri çevirdik.
Evet. Adımız Seraphine olduğu için
Orada oyalayın. İki kişi kaldı bizim takımdan. Üç kişi kaldınız. Oyalayın orada.
Can atıyorum.
elimizden geldiğince oyalamaya çalışıyoruz ama.
Hakan abi kaç kaç Hakan abi kaç sen kaç kaç kaç.
Ben kaçtım.
Tamam alabilirsin onu. Alamazsın ya da.
Rakip katledildi.
Hakan abi bir şey diyeceğim. Yetenek süresi mi gelmemiş? Neden yetenek atmadın?
Ne yeteneği? Ulti mi demek istiyorsun?
Adam dibindeydi, adama vurmadın diyor.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Dal dal dal.
Rakip katledildi. Başla.
Efsanevi bir savunma yapıyoruz.
Tamam tamam kaç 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 geri. Geri geri.
Zed buraya gelebilir peki? Gel.
Uf çok güzel çok güzel Hakan abi güzel ulti attın, göremedin sen.
Belki de dünya bana henüz hazır değil. Dert değil, beklerim.
Seraphine sen bekle biraz.
Bu ne ya?
Oynamayı bilmiyor.
Kara savaşçı kim ya?
Şarkım sizindir.
Mert abinin asist çok.
Hakan abi çok yaklaşma, gel. Gel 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 Semih gel. Gel dalma. Olamaz Semih. Master orada, dalma. Olamaz, bizim Master kovalıyorlar.
Master Chef mi? Kim o? Valla kuleyi vermiyor. Son savunma kulesini vermedik.
Hayda bizim Master gitti. Kaç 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 kaç. Saçma karakter, saçma karakter.
Kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı. Yüksel!
Yok.
Rakip ikiledi.
Orman oynasalar.
Hakan abi oyalaman lazım şimdi Hakan abi.
Saldırı altında.
Aa kill aldı.
Yüksel! Kule yıkıldı.
Hakan abi dur, çok çok yaklaşma, oyala. Ha evet.
Kule gitti ki oyaladı da.
Aynen Hakan abi uzaktan oynuyor. Geri çevirebiliriz hala ama.
Aa yakaladı beni. Aa attı.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Kaç kaç kaç. Garen geldi tamam.
Kaçamadık ya. Neredesiniz?
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Ha baron gidiyor.
Benimki herkes.
Ben barona gidiyorum.
Ben oyalayacağım, middeyim ben. Siz baronu kesin.
Rakip takım baronu kesecek. Çalmaya çalışacağım ben de.
Barona gidiyorum ben.
Kaosun ritmini bulmam lazım. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Hadi hadi.
Katledildi.
İyi iyi güzel.
2'de Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Tamam iyi.
Seraphine. Seraphine nereye gidiyorsun sen? Seraphine.
Hakan bu ortaya gitsin, adamlara yardım et.
Barona saldır diyor. Kaçtım, ne yapayım, orada bir adamlar geliyordu. Baronu indirmişler.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Hakan abi çok dal.
Benimki
Semih'lerin yanına git. Tamam Hakan bir geri kaç. Geri kaçıyor Semih, kaç.
Semi yok ki burada. Semi ta nerede?
Ben barondayım, baron.
Semih o seni alır yalnız, bence kaç.
Ben burada tek başımayım. Tek başımayım.
Kaçıyorum.
kendini dinle.
Bir dakika geleceğim, dayan 10 saniye.
Ezreal ışınlanıyor.
Hakan.
Işınlanmasa ben yenilirdim.
Evet. E'si ışınlıyor. Geliyorum Semih.
Kaç be, peşimdeler. Robot minyon var. Bunlar nasıl robot minyon almış, geliştirmişler.
Belki de dünya bana henüz hazır değil. Dert değil, beklerim.
Hakan abi.
Baksana sürekli geliyor bu büyüklerden. Büyük minyonlardan.
Takımından biri katledildi. La la.
Aha bitmiş bitmiş.
Kaç Semih, Semih kaç. Semih GG.
Rakip seriye Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Bu maçı yeneceğiz bence.
Bence yenemeyeceğiz. Varus'a baksana 17-3 oynuyor.
Ya bu büyük minyonlar nereden çıktı?
Kaosun ritmini bulmam lazım. Rakip takım ejderi katletti.
Hayda işimiz zor. Kaç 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 kaç. Heh. Hadi Master. Aferin.
Buraya kadar.
Hayır, buraya kadar değil.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Yapmayın.
Benimki herkes.
Hayır, karşı takım için buraya kadar.
<laughs> Olsun, dramatize ediyorum. Lan burada kim var ya? Kim bunlar?
Şarkım sizindir.
Çok oluyor.
Geri çekil. Kaosun ritmini bulmam lazım.
Adamlar baronu alıyor galiba.
Mert abi bir ses diyor ki bu maçı alacağız.
İçindeki ses bana yanılıyormuş gibi geliyor ama neyse.
Alacağız alacağız.
Ama neyse.
Mid dışında gidersek alabilme olasılığımız var.
Hakan abi üst koridor.
Üst koridora gidelim.
İçimden geldiği gibi.
Bak.
Aynen. Üst koridora gidersek alırız.
Hayır, minyonlar alacak, minyonlar alacak, hayır. Üst GG.
Hangi? Nereye minyonlar alıyor?
Üstü.
Ama minyonlar gelmiş.
Rakipler barona
Yüksel.
Hakan abi eşya alıyor musun sen? Eşya almayı unutma bak. Güçsüz kalırsın. Git bence eşya al.
Alıyoruz. Alıyoruz, alıyoruz.
Seriye bağladı.
Hakan abi kaç altının var söylesene.
2365.
Altın Hakan abi güçsüz kalırsın.
Ya aldık ya, daha ne alacağız? Şu an alınamam.
Gördüm.
Hayır, ne varsa al.
La la.
Tamam, kazandık bunu. Güzel.
Fena aldık adamı orada be.
iler
<laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı.
İlerleyelim. Beklerim.
Evet.
Psiko Sero geldi.
Ha, baronu alıyorlar. Baronu alıyorlar.
zaten almadılar mı?
Yani
Başla. Biri katledildi.
Dur.
baronu alınca
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Baronu alınca oyunda muhtemelen alır.
Minyonlar süper oluyor.
Benimki herkes.
Değil mi?
Rakip
baronları minyonları güçlendi onların zaten.
Dur Semih, geleceğiz oraya. Saldır.
Ben oyalıyorum burada seni.
Tamam, biz arkalayacağız onu.
Hem güçlü hem hızlılar.
Seriye bağladı.
Al bakayım sana.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel. Garen oynamaya başladı ya. Master da oynuyor aslında. Aslında fena değil takım.
En iyi oynayanlar burada.
Ama sonradan açıldılar ya. Sonradan açıldılar.
En iyi değil, en kolay karakterlerden birisi olduğu için.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
O bu robot minyonlar
Acaba Baron'u mu alsak da
Beklerim.
çok fena geliyor ya.
denemeyelim şimdi.
Yani.
Hızlı geliyorlar.
Bak Varus'u alsak rahat alırız oyunu aslında.
Mert abi en kolay şampiyon ne bu oyunda?
Ve vurucu bir ritim.
Bence Garen sonra Master ama bence Master daha kolay Garen'den. Ama genel olarak Garen Master diye.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Ya minyonları vuruyoruz vuruyoruz.
En zor fil.
Sürekli geliyorlar ya.
Z, Z.
La la.
Semih arkana dikkat et, Zed olabilir orada. Ha, kaçmış tamam.
Semih Varus'u gördün mü kaç. Kaç kaç kaç. Alamayız bunu, bayağı güçlü o.
Harbi var o şey.
Hakan abi şu an sana ihtiyacımız var galiba bayağı.
Nerede?
Ortada. Bildiğin lol maçı gibi oldu bu, uzadıkça uzadı.
Gelmeye çalışıyorum ama.
Hakan abi çabuk gel.
Ay, oha 22 dakika oldu.
Ya adam bağladı yine. Şey atıyor.
Galiba kaybettik.
Kaybettik. Kaybettik.
Aha merkez gidiyor. Gitti. Gitti gitti gitti. Geçmiş olsun.